Dördüncü refleksimizle devam ediyoruz. Köklü sayılarda çarpma ya da bölme yaparken neler yapacağız? Kök dereceleri aynı olan ifadeler çarpılırken ortak kök içinde çarpma işlemi yapılır. Örneğin k'ncı dereceden kök n ifadesiyle k'ncı dereceden kök m ifadesinin çarpımını vermiş ve bunları ortak bir kök içine alıp n çarpı m demiş ve k ortak derecemiz ortaya çıkmış. Bunu aslında şöyle düşünebiliriz. Hemen bir sayısal örnek verelim. Örneğin kök içerisindeki on sayısını biz düşünelim. Hemen onu çarpanlarına ayıralım dediğimde hemen iki çarpı beş akla gelecektir. Yani ben köke hiç dokunmadan öncelikle onu iki çarpı beş şeklinde yazıyorum. E daha sonra bunların köklü sayıların özelliğinden kök iki çarpı kök beş diye ayırabiliyorum. Aslında bizim refleksimiz bu olmuş oluyor. Hemen örnekler üzerinden bakalım. Kök elli eşittir örneğin. Bakın kök elliyi elli sayısı hemen ne denir? yirmi beş çarpı iki denir. Kök içerisini değiştirmeden yirmi beş çarpı iki olarak yazmışız. Daha sonra bunları özellikten dolayı kök yirmi beş çarpı kök iki diye ayırmışız. Veyahut da diğer bir durumda yirmi beşi de gidip çarpanlara ayırabilirdik. beş çarpı beş diye yazardık. Bir de ikimiz vardı. E, üçlü olarak da ayırabiliriz demek oluyor. Yani istediğimiz sayıda biz bu köklü çarpanlara ayırabiliriz. Bölme yapılırken kök, pay ve paydaya dağıtılır dedi. Aslında işlemimizin yine aynısı. Ne verdi bize? Örneğin şöyle bir bölme düşünelim biz. yirmi beş bölü on iki kök içerisinde bir bölmemiz var. Biz bunu şu şekilde yazabiliriz. Kök yirmi beş bölü kök on iki. Daha sonra bunların gerekli işlemlerini yaparız. Kök dışına tam sayı olarak çıkabilir veya köklü olarak çıkabilir. Çıktığında sadeleştirmesini yapıp en sade halini bulmuş oluruz. Örneğin kök elli bölü iki sayısını vermiş. Bakalım. Ben de onunla birlikte yapayım. Kök elli bölü iki sayısı. Ne dedik refleksimizde? Bunu kök elli bölü kök iki olarak yazabiliriz. Peki kök iki zaten en sade halinde gibi düşünebiliriz. Ama kök elli daha sade hale gelebilir. Kök elli yerine yirmi beş çarpı iki yazıyorum. Bölü kök iki diyorum. Devam ediyorum. E, kök yirmi beş çarpı kök iki olarak çıkar. Refleksin çarpma özelliğinden. Burası da kök ikidir. Bakın çarpma bölme artık sadeleştirme için serbest. Ne dedik? Kök iki ile kök iki birbirini götürdü. Geriye sadece kök yirmi beş. Yani bu da bedelini ödeyerek dışarı çıktığında beş sayısı kalmış olur. Sorulara bakalım. Aşağıdaki ifadenin eşitleri nedir diye sordu. A seçeneği demiş ki kök kırk sekiz sayısı kök altı sayısının kaç katıdır? Hemen insanın sekiz diyesi geliyor ama değil arkadaşlar. Neden değil? Kök kırk sekiz sayısını bir çarpanlarına ayırırsak görmüş oluruz. Kök kırk sekizi köke dokunmadan sekiz çarpı altı olarak ayırıyorum. Refleks ne dedi bize? Bunu kök sekiz çarpı kök altı olarak yazabiliriz. Bakın Kök kırk sekiz sayısı kök altı sayısının kök sekiz katıymış. Buradan görebiliriz doğru cevabımız. Aynılarını uygulayalım. Kök yirmi sayısı kök beş sayısının kaç katıdır? Hemen kök yirmiyi dört çarpı beş olarak ayırayım ben. Bu da ne demektir? Kök dört çarpı kök beştir. Burada dikkat edeceğimiz şey şu olacaktır. Şöyle diyebiliriz. Kök yirmi sayısı kök beş sayısının kök dört katıdır da diyebiliriz. Veyahut da kök dört sayısının ikinin karesi, yani bir sayının karesi olarak yazılabildiği için dışarı iki olarak çıkacağını gösterip iki çarpı kök beş veyahut da direkt iki kök beş olarak da yazılabildiğini görebiliriz. Yani kök yirmi sayısı kök beş sayısının kök dört katı veyahut da direkt iki katı dersek daha doğru olacaktır. Doğru cevabımız iki. Kök yirmi yedi sayısı üç sayısının kaç katıdır? Hemen yazalım bakalım. yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. Böyle yazabiliriz. Şimdi dışarıda biz bir üç elde etmek istiyoruz değil mi? Unutmayalım. Bunu kök dokuz çarpı kök üç olarak yazdım. He, hemen şu mantığa döndük. Kök dokuz zaten üçün karesidir. Karekök kare birbirinin tam tersi olduğu için birbirini götürür. Dışarı üç olarak çıkar bedelini ödeyerek. Demek ki ben kök dokuz yerine zaten üç yazarım. Yanında da çarpı kök üç vardır. Demek ki kök yirmi yedi sayısı üç sayısının kök üç katıymış diyebiliriz. İkinci soru, kök içerisinde bir artı bir bölü iki çarpı bir artı bir bölü üç çarpı bir artı bir bölü dört. Ayrı ayrı kökler. Hemen çözelim. Şimdi öncelikle kök içindeki rasyonel sayılardaki toplama işlemini yapmam gerekiyor. bir artı bir bölü iki toplamını yapacak olursam bunun şöyle yapardık. iki çarpı bir artı bir bölü iki yani üç bölü iki olduğunu görürüz. bir artı bir bölü üç işleminin sonucu ise üç çarpı bir artı bir bölü üç yani dört bölü üç olduğunu görürüz. bir artı bir bölü dört işleminin sonucunu ise dört çarpı bir artı bir bölü dört yani beş bölü dört olduğunu görürüz. Artık bunu kök içine yazacak olursak üç bölü iki çarpı dört bölü üç çarpı beş bölü dördü elde ettik. Buradan da refleksimizi kullanalım. Bölüm halinde verilmiş. Ben bunları ayırırım. Kök üç bölü kök iki çarpı kök dört bölü kök üç çarpı kök beş bölü kök dört. Öğrendiğimiz rasyonel sayılardaki zincir sorularına benzedi. Dikkat edersek pay ve paydadaki şu ifadeler birbirini götürecektir. Kök beş bölü kök iki ifadesi sonucumuz olacaktır. Kök içerisinde bir bölü üçün eksi birinci kuvveti, rasyonel sayılarda yine öğrenmiştik. Eksi birinci kuvvet o sayının çarpmaya göre tersi demekti. Çarpı kök içerisinde dört bölü yirmi yedi. Hemen yazalım. Bir kök içinde bir bölü üç. Öncelikle şöyle düşünmeliyiz.
Burada ben bunun tersini alamam. Ama nasıl alırım? Önce refleksi kullanıp bunu kök bir bölü kök üç diye yazarım. Ya kök bir zaten kendisi bir demektir. Bölü kök üç kalır aşağı. Ben artık bu ifadenin tersini alabilirim. Aynı şekilde kök dört bölü yirmi yedi sayısını da şimdiden ayıralım. Bu da kök dört bölü kök yirmi yedi demektir. O da hatta dört dışarı bedelini ödeyerek iki olarak çıkacaktır. Bölü kök yirmi yedi olarak kalsın bu da. O zaman artık parantezdeki ifade yerine ben bir bölü kök üçün tersi yazıyorum. Çarpı iki bölü kök yirmi yedi yazıyorum. Şimdi tersini alacak olursak çarpmaya göre ters, pay pay da yer değiştir demek. Neye dönüştü? Kök üç bölü bir çarpı iki bölü kök yirmi yediye dönüştü. Ha, buradan artık sadeleştirme yaparız. Şunu görebiliriz. yirmi yedi sayısı kök içerisinde kök dokuz çarpı üç diye ayrılır. Yani kök dokuz çarpı kök üçtür. E bu da üç kök üçe eşit gelir. Artık öyle yazalım. Kök üç bölü bir çarpı iki bölü üç çarpı kök üç diye yazalım kök yirmi yediyi. Dikkat edersek hepsi çarpım bölüm durumunda. O zaman bu kök üç ile bu kök üç birbirini götürür. Yukarıda ne kalır? iki, aşağıda ne kalır? üç. Doğru cevabımız olur. Dördüncü soru kök bir bölü beş çarpı üç kök beş işleminin sonucu kaçtır? Bakalım hemen. Ben diyorum ki kök bir bölü beşi hemen kök bir bölü kök beş olarak yazayım. İşlemi yapalım şimdi. Kök bir bölü kök beş çarpı üç kök beş işleminin sonucu. Bunun altında gizli bir bir vardır biliyoruz. Aslında rasyonel sayılarda çarpma gibi düşünelim. Dümdüz yan yana çarpıyoruz. Yukarısı ne oldu? üç çarpı kök beş çarpı kök bir bölü kök beş çarpı bir olmuş oldu. Ha, şimdi yukarıya dikkat edeceğiz. İki tane köklü ifadenin çarpımını ayrı olarak vermiş. Şurada kök beş çarpı kök bir. E ben bunu tek ortakta yazabilirim. beş çarpı birden, yani o da kök beşin ta kendisidir demek oluyor. Bunu bu şekilde de göreriz. Kök birin bire eşit olduğunu bilerek de göreriz. Yani bu yukarısı üç kök beş olmuş oldu. Aşağıda ise sadece kök beşimiz var. Çarpma halinde bunlar birbirini götürür ve geriye sadece üç kalır.